Mehmet dayı bu bizi. Aa, güzel olur da şimdi herkesin çocukları bol oldu mu bakıyorlar. Onlar da bunlara bakıyorlar.
Baksınlar bakalım.
Yavrum ben öyle. Bu bizim kardeş olmak işte.
Hasan Çavuş'un dedim. Çocuklarının birisi dedim yani Mustafa'nın yerine dedim ben asala evlatlı dedim kardeş.
Var ederiz, ederiz üst üste yatarız.
Bir evde hepsi bir yatıyorlar ya. Üst üste. Ya gelin
Ya ben diyorum ya oğlanlara kardeşim sizin kaynatanızın yerleri var gitseniz ya diyor.
Dağlar gitmiyor ki adamlar.
Gitmiyor. Bizim başka gelin abla gitmeyeceğiz diyor. O evlerde diyor muhabbet yok diyor.
Doğru söylüyor.
Burada muhabbet çok oluyor diyor.
Doğru söylüyor.
Sonradan İsmail bir adam oldu tam oldu ha.
<laughs> Ha?
Sonradan İsmail bir adam oldu.
Şakalar güzel. Bak su yok.
Ha?
Bu su var yasta bizim ya. Nereden alıyorlar suyu?
Bilmiyorum. Oha, oha. Oha. Sizin de bu su karıyor lan.
Mehmet dayı.
Kes kes bakalım hadi.
Sabahtan beri teyzeyi kızlar çekişiyor.
Teyze sen kamerayı mı almaya gitti?
Buraya alın alın. Alın bunları alın.
Hayır buna ya.
Ayarlayın şunu.